Yunus Emre on üçüncü yüzyılda Anadolu'nun Moğol istilaları ve iç karışıklıklarla yandığı bir dönemde yaşadı. Rivayete göre kıtlık zamanı buğday istemek için Hacı Bektaş-ı Veli'nin kapısına gider. Hacı Bektaş ona buğday mı istersin, nefes mi diye sorar. Yunus buğdayı seçer ama yolda pişman olur. Geri döndüğünde ise Hacı Bektaş onu Taptuk Emre'ye yönlendirir. Yunus, Taptuk Emre'nin dergahında tam kırk yıl hizmet eder. Görevi ormandan odun taşımaktır. Ama ne odun? kırk yıl boyunca dergaha tek bir eğri odun sokmaz. Sebebini sorduklarında ise o meşhur cevabı verir. Bu kapıdan içeri odunun bile eğrisi giremez. İşte Yunus'un dervişliği böyle başlar. Önce doğru olmak, sonra pişmek üzerine kuruludur. O hamlıktan olgunluğa, Molla Yunus'tan Derviş Yunus'a bu kapıda yürümüştür. Bugünün hırslı, kavgacı ve gürültülü dünyasında onun bu sade sesine ne kadar da muhtacız. Bizim Yunus'un aşkı gönlünüze dolsun. Odununuz eğri, yolunuz sarp olmasın. Aşkla kalın, hoşça kalın.